Biraz örümcek tüyü, bir kuru kafa. Şurada çiçeğimiz de var. Gel bakalım kirpi. Aa, senin buradaki dikenlerine ne oldu ya? Hmm, sen gel bir bakalım. Hmm, şimdi çözerim. Neden düzelmiyor? En iyisi bir veterinere gidelim. Gel bakalım.
Evet evet. Muhabbet kuşunuzun eğer anlaşamadığı bir arkadaş olursa tabii aralarında tatsızlıklar çıkıp kavga edebiliyorlar. E, birisi birisinden de daha baskın oluyor. Evet, ayırmak lazım en kısa sürede. Tabii. E, varsa bir şey yine üzerinde böyle tüyleri dökülmüş yerleri falan mutlaka getirin bana, olur mu? Hoşçakalın.
Merhaba. Vay! Korkuttun mu?
Ha? E, ne zaman geldiniz? Çok özür dilerim, geldiğinizde duymadım ve herhalde kostüm partisinden geliyorsunuz.
Az önce. Yok, kostümden gelmiyorum. Kostüm partisi falan yok bende. Neyse, şey, benim kirpimin e, dikenleri, iğneleri. Ya bir kötü olmuş, bir bakar mısınız? Ben sihir yaptım ama işe yaramadı.
Ne yaptınız?
Sihir?
Sihir mi?
Evet evet. Lütfen bakar mısınız? Çok işim var daha. Büyü yapacağım bir sürü.
Büyü mü?
Hı hı.
<laughs> Şaka yapıyor olmalısınız. <laughs> Tamam, ben ilgileneyim yine de. Bir bakalım.
Hı hı.
Evet, buradaki iğne dizilimleri normal. Bu da normal. Ah, evet, şu bölgede açıklık söz konusu. Normalde kirpiler hayat döngülerinde tıpkı bizim saçlarımız gibi dikenlerini döküp yenilerini çıkartırlar. Ama sizin kirpinizde bu kadar büyük bir alanda fazla dökülmenin olmasının birkaç sebebi olabilir. Ee, nasıl bir ortamda yaşıyor evinizde?
Ee, şatomda bir kere, ev değil.
Şato mu?
Evet, örümceklerim var, kuru kafalarım var, tırtılım var. Hmm, sonra böyle değişik değişik kurbağa bacakları falan. Öyle bir ortamda yetişiyor yani. Bence gayet doğal. Hı hı.
E, ama burası bir şehir ve ben burada da hiçbir şatonun olduğunu bilmiyorum ben.
Ormanda, ormanda. Hı. Evet, nesi varmış bakalım, evet. Neden?
Tamam, ormanda demek ki doğal ortamına yakın bir yerde. Ama şatonuzun içeriğini düşünürsek nemli, soğuk ve güneş almayan.
Yani güneşi çok sevmiyor örümceklerim, o yüzden çok güneş girmiyor içeri. Evet, evet.
O zaman e, şu dikenlerin dibinden biraz deri sürüntüsü alıp mikroskopta incelemem gerekiyor.
Hmm.
Evet. Ah, tamam tamam kirpicik.
Tamam, tamam.
Şimdi bu sürüntü örneğini biraz suyla açmam gerekecek. Saf suyla. Çünkü bu haliyle çok yoğun ve bütün hücre parçalarından dolayı mikroskopta net göremeyeceğim. Evet.
Hmm.
Açalım, biraz karıştıralım. Evet, suyun rengi değişti. Demek ki hücreler suya ulaştı. Şimdi bunu inceleyeceğim. Lama koyalım.
Hmm.
Hı, bu kadarı yeterli. Mikroskoba yerleştirelim. Görebileceğimiz yere getirelim sıvıyı. Evet. Şimdi bakabilirim. Hmm.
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 <laughs> Hmm.
Hmm.
<laughs> E, ne gördüğümü görmek ister misiniz?
Aa, çok merak ediyorum aslında, evet. Bakabilir miyim? <gasps> Hmm? Ha. Bir sürü sürüntü var orada. Benim kirpim sürüntü mü olmuş?
Yok, sürüntü aldığımız e, örneğin adı sürüntü.
Ha.
E, sizin kirpinizdeki bu gördüğümüz bu yabancı hücrelerin hepsinin nedeni yaşadığı ıslak ve nemli ortam.
Oh.
Dolayısıyla da mantar olmuş.
Hı? Mantar mı olmuş? O zaman sihirlerimde kullanabilirim.
E, bu öyle bir mantar değil. E, yani fizyolojik açıdan birazcık benzeyebilirler ama aynı familyadan da ait olabilirler ama bu öyle bir mantar değil.
Hmm.
E, ve bununla ilgili olarak size iyileştirici antifungal bir krem hazırlayacağım şimdi.
Fungal.
Fungal, fung, mantar, evet.
Hmm. Peki.
Çözücü solüsyon. Antifungal ham madde. Biraz karıştıralım. Hı hı.
Şimdi sürecek miyim bunu?
Sabah akşam sürmek gerekiyor. Büyük ihtimalle de onun o kısmında kaşıntısı da vardır. Bunu böyle hafif hafif dokuna dokuna sürerseniz, ki iğnelere denk gelmeden nasıl olur bilemem tabii.
Aa, problem değil, problem değil. O benim canım canım. Alayım ben onu.
Bunu küçük bir kaba koysaydım.
Gerek yok, ben onu hallederim. Hem işime de yarar, sihirlerim de bu. <laughs>
Ee, tamam o zaman ben size pamuk ve e, çubuk da vereyim. Bunu rahatlıkla süre... Gerçek miydi bu? Sanırım az önce hayal... Yok, görmedim. Bakmışım işte, deney yapmışım. Kirpisi vardı, hasta olmuştu. E, ma- mantar. Bakayım, doğru şey. Evet, mantar hücreleri burada. Galiba çok fazla nöbette kalıyorum ben. Kafa geldi gitti. Ben bunları en iyisi sterilize edeyim. Ve yüzümü yıkayayım.